Merhaba, Deniz Gürbüz, ziraat mühendisiyim. Sector Tarım Türkiye Çukurova Bölge Müdürüyüm. Domates bitkisinin sizler için hazırladığımız gübreleme programını paylaşacağım. Bu gübreleme programımızı hem yapraktan hem topraktan uygulayabilirsiniz. Domates bitkisinde ilk olarak fide dönemini anlatacağız. Toprağa fide nasıl şaşırtılır ya da ekimi yapılır. Öncelikli olarak karambiti kullanıyoruz. Niçin karambiti kullanıyoruz? Karambit hayvansal bir amino asittir. Hayvansal amino asit özellikle fide seradan, yani daha doğrusu kendi yetiştiği ortamdan çıkıp başka bir ortama şaşırtılırken stres koşullarına maruz kalır. Çünkü yeni bir yere adapte olabilmesi için bunun için de en güzeli amino asitle stresini alarak bu şekilde bir başlangıç yaparız. Daha sonra yine köklenmesi için toprağa değdiği anda köklenmesinde Sea Life dediğimiz sıvı deniz yosunu, çünkü bunun içerisinde köklendirici hormonlar mevcuttur. Bu şekilde yine devam ederek köklenmeyi artırma amaçlı bizim ürünümüz olan köklendirmede etkili olan Humusek 22 dediğimiz hümik asit kullanırız ve daha sonra yine topraktaki ne koşullarda olduğunu, toprağın içerisinde ne olduğunu tam bilmediğimiz için organik madde miktarı çünkü değişkendir. Yine burada köklenmede, toprağın havalanmasında, bitkinin o ilk döneminde, fide dönemindeki, yani biz yavru dönem diyoruz. Bu dönemdeki stres koşullarını ve toprakla tamamen iyi beslenebilmesi için, toprağın da rahat hareket edebilmesi için organik madde dediğimiz, özellikle organik olarak zengin içerik olan Creative Forte'yi kullanıyoruz. Kök gelişimi dönemi, yani fide döneminden sonra bitkimizi artık köklendirip yavaş yavaş büyütmeye çalışacağız. Yani yavrumuz artık kendini adapteyi sağladı, artık büyümeye gerekiyor, kökü gerekiyor. Kök biliyorsunuz üst aksamın büyümesinde etken ve bitkinin dik durmasında çok büyük etkendir ve bitkinin asıl beslenme yeridir. Midesi, yani ağzın direkt başlangıç yeridir. Bunun için ilk başta köklenmesi için yine dediğimiz gibi özellikle NPK grupları içerisinde fosforu çok sever. Bunun için Abramis dediğimiz, biliyorsunuz fosfor iyi bir hücre bölünmesini artırır. Kökte çok fazla hücre bölünmesi gerekiyor. Bunun için de fosfor içerikli yüksek olan Abramisçe kullanırız. Bunun yanında yine Humusek 22, yine bunun yanında Sea Life deniz yosunu, bunların hepsiyle birlikte köklenmemize hızlı bir şekilde devam ederiz. Domates bitkisinde çiçeklenme dönemi. Bu dönemde çiçeğimiz biliyorsunuz vejetatif dönemi yaşıyor ve çiçeklenme döneminde bitkimiz artık ürün verecek. Bunun için de biz fideden kök gelişimi ve şimdi de çiçeklenme bu süreçte tabii ki ve çiçekleme dönemine gelinceye kadar Seküante 28 dediğimiz azotumuz, bunun yanında aktive PZN dediğimiz fosfor, çünkü bunlar hücre bölünmesinde, çiçeklenmede, kök gelişiminde etkili bir üründür. Şimdi biz bunlarla birlikte çiçeğimizi daha iyi, daha kaliteli çiçekler yapıyoruz. Yine çiçeğimizin kuvvetlenmesi için Nova Calcio dediğimiz kalsiyumumuzu uyguluyoruz. Bu kalsiyum çiçek yapısını, çiçek sapını güçlendirip çiçek dökümlerini, tutumun engellenmesinde sıkıntı olan noktaları gidermiş oluyoruz. Yine çiçek döneminde biliyorsunuz bu dönemde de stres vardır. Bu dönemdeki stresleri özellikle biz hayvansal amino asit yerine bitkisel amino asiti tercih ediyoruz. Adventure dediğimiz bitkisel Menşeli amino asitimizi kullanıyoruz. Bunun yanında yine Sea Life dediğimiz deniz yosunumuzu kullanabiliyoruz. Bu şekilde güzel, kaliteli bir çiçek yapmış oluyoruz. Çünkü domates bitkisinde çiçek ne kadar iyi olursa biz ilerleyen dönemde çiçeğin en büyük etkisini çiçek meyvedeki saptaki biz çiçek tablası dediğimiz o noktada çiftçi deyimiyle bıyık deriz. Bıyıkların daha uzun, daha geniş ve daha kaliteli olmasıdır. Majestic dediğimiz damlama gübremiz, toz, 25 kilo damlama gübremiz. Bu ürünlerimizi özellikle fosforlu olanını kök gelişiminde, çiçek tutumunda kullanıyoruz. Meyve gelişiminde özellikle 3-18'ini dediğimiz, 16-8-24 dediğimiz yine meyve büyütme döneminde 10-0-45 dediğimiz potas, yine 16-8-24 geçiş döneminde potasını uyguluyoruz. Sektör bor özellikle polen gelişiminde etkilidir. Yine mikrosek dediğimiz iz element burada polen gelişiminde ve çiçek gelişiminde önemli iz elementlerdendir. Domates bitkisine geldik. Sıra meyvemizi büyütmeye. Bütün aşamaları açtık ve meyvemizi büyütürken özellikle potasa ihtiyacı vardır. Çünkü potas son dönem, yani bitkimizin tamamen hücre bölünmesi tamamlanmış, her şey tamam. Bu içini dolduracağımız bir makro elemente ihtiyacımız var. Bu da Nova K dediğimiz potasımız. Potasımız özellikle bu dönemden sonra meyvemiz tamamen belli büyüklüğe varır. İçini tamamen doldurur, renklenme başlar. Artık olgunluk başlamış demektir. Bunun yanında yine biz Nova Kalsiyumu kullanırız. Niye? Nova Kalsiyum meyvemizin dokusunu sert bir yapı, çabuk bozulmasını engeller ve erken bozulmasını, raf ömrünü uzatmış olacağız. En kısa yöntemi budur. Yine 10-0-45 dediğimiz Mytec potas. Yine bu da aynı şekilde meyvemizin içini dolduruyor. Bu da meyve büyütme dönemini tamamlamış oluyoruz. Mytec 10-0-45'te Nova K gibi aynı şekilde potas görevini görüyor. Bunun içerisinde ilave olarak azotumuz vardır. Azotumuz içindir. Yine meyvemizin son dönemleri ve bitkimizin canlılığını devam ettirebilmesi için uygularız ve çok az bir şey kalmışsa bile büyümede bunu tamamlamış oluruz ve olgunluğu tamamlamış oluruz. Domates bitkisi için hazırladığımız gübreleme programımızı aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Değerli çiftçilerimiz, Doktor Sektör Bilim Merkezi'nden sizlere bildirdik. Diğer bitkilerimizin gübreleme programları için takipte kalın. Görüşmek üzere.